Çiçeğin nerede? Celil abi.
Kameracısın, bir şeyler sorsan ya.
Akarsüt tırnak kesimi.
Evet. Bu arada tırnakla ilgili yorumlar da yapabilirsin yani Mithat Bey.
Tamam.
Ne kadar büyük olduğu, nasıl kesileceği şekil olarak.
Normalde bunun bu kadar büyük olması gerekiyor mu?
Hayır.
Bu rahatsız eder mi hayvanı?
Elbette. Rahatsız etmesi hiç kesmez. Niye uğraşalım hayvanı bu şekilde? Aslında değerli burada yorumcularımız var ama sonra Hüseyin Efendi.
He.
Şimdi siz zannedeceksiniz ki hayvanın tırnağının yarısını kesti bu adam.
Evet.
Ama kestim.
Bu izleyenler böyle sanabilir.
Evet.
Fazlalık yerini alıyoruz.
Siz lütfen denemeyin.
Tamam. Niçin gereklidir peki bu tırnak kesimi, tırnak bakımı?
Bakımlı olabilmesi için, kıymet vermesi için.
Süt verimiyle ilgili mi?
Tabii ki. Çok süt veriyor o zaman.
Tabii ağrısı sızısı olmayacak.
Tabii.
Rahat yürüyecek.
Aynen öyle. Koşarak yürüyecek.
Ne kadar sürede yapılması gerekiyor?
Toparlanacak. 6 ayda bir yapılması gerekiyor. Ama biz fazla kaçırmışız bunu. Unutmuşuz.
Arada kalmış.
Evet, öyle olmuş biraz.
Sürü kalabalık olunca tabii böyle şeyler normaldir.
Gebeliğinden dolayı bırakmıştık biz bunu. Gebeydi, ağır gebeydi. O yüzden buzağı atmaması için.
Evet.
Ha, buzağı atımında da şey yapıyor mu? Etkisi var mı?
Tabii şimdi böyle bağlandığı zaman arabaya buzağı atabilir.
Ağır gebeler yapılmaz. Lütfen oynatmayın Hüseyin Efendi.
He?
Kibar oynatmayın.
Evet.
Terli meyli konuşmayın siz lütfen.
Bu yardımcı personel özel ekip mi?
Evet.
Ha, bu işte profesyoneller yani.
Tutuculukta.
Tutuculukta.
Şöyle biraz açılır mısınız lütfen?
Şöyle kadraja doğru lütfen.
Bu arada hep tırnağı almıyorsunuz değil mi? Beni de alıyorsunuz ara sıra yani.
Ha, tabii tabii.
Cani adam bu. Görüyorsun değil mi?
Canavar.
Bu araba da kendi imalatınız mı?
Evet. Önceden yatırıp da ayaklarına bağlayıp da kesiyorduk. Evet, teknoloji ilerledi artık. Bunu böyle yapıyoruz.
Çağı böyle yakaladım.
Çağı böyle yapıyoruz, evet.
Siz devam ederken ben şu arabayı da çekeyim.
Çek çek. Neyi?
İlki bize tilki.
İnce buradaydı.
Yok.
Bul abi. Bak malzemeye bak, dolaba bak. Karşı malzemeye bak. Yok yani bu tarafa geliyor zaten.
Yarı yarıya düştü.
Neye düştü?
Yarı yarıya düştü diyor.
Çek.
Ufaldı.
Yaşar araba, araba. Yaşar.
Niye böyle oldu bu hayvan ya bu sefer?
Fazla büyük olmayan tırnaklarda 3-4 dakikada bitiyor o zaman bir ayak bakımı.
Evet.
4 ayak 15 dakika maksimum, öyle mi?
Yardımcıma sorarsanız daha iyi olur. Ben şimdi nefes nefese kaldığım için yorumlayamayacağım.
Süper.
Lütfen Hüseyin Efendi. Siz bu konuda yardımcı olur musunuz bana?
Evet. Ortalama 15-20 dakika arası. Bir hayvan. Tabii bu halde bu hayvanın bağırması sevinç bağırışıdır.
Neden?
Sevinçten.
Tırnağı kesiliyor diye seviniyor hayvan, rahat ediyor.
Podyuma mı çıkacak şimdi? Oynatmayın lütfen.
Podyuma çıkacak.
Podyuma mı çıkacak bu?
Evet.
Evet.
Tamam mı?
Tamamdır. Kameramanımız tamam dediyse tamamdır.
Tamamdır. Önceki hali ve şimdiki hali. Neyi? Görmedim.
Ben gördüm ama söylemem.
En son nerede duruyor?
Salalım arkaya.
Şöyle arkaya baktın mı? Sağlarına hepsi doldur orada.
Ben gördüm ama söylemem Celil abi.
Ya orada malzemeleri bak, oraya bak. Abi buradaydı ya. Daha 2-3 gün öncesi burada gördüm ben bunu.
Evet, yatırarak yapmaktansa.
Kaldırarak yapmak daha iyi değil mi?
Evet.
Bak şuraya bak.
Yardımcımız Yaşar Bey. Hadi.
Oraya güzel bak arkalara. Ya buradaydı ya.
Çek. Bırak.
Şuraya bak bak. Şuraya bak oradan camın oraya. Tepeye.
Çek elini.
Evet. Ön ayakta bakımı hazır. İneğimizde de hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat.
Sıkıntı Yaşar'da.
Tutucu Hüseyin.
Evet. Tutucu Hüseyin oturdu.
Yedek tutucu Yaşar. Veteriner Cengiz Ozcan.
Yaşar. Malzemelerimi getir buraya. Lütfen.
Cengiz Bey, bu ön ayağı da bakımını da komple çekelim, ondan sonra kapatalım.
Tamam tabii. Ön ayağımızda fazla bir sorun yok. Derecede. Yok derecede ama yine de bakımını yapacağız bunu böyle.
Evet, olması gerekiyor.
Evet. Hayvanı hazır almışken.
Hem izleyicilerimiz de bu konu hakkında da bilgi edinmiş olur.
Evet, bilemezsin. Bizim bilgi paçalarımızdan akıyor. Ne oldu?
Hayvan çok kötü.
İç iç sigarayı. Mübarek hayvan ya.
Tamamdır.
Önceki hali ve bakımdan sonraki hali gayet güzel gözüküyor.
Çözelim. Hayvan yattığı için fazla üstelemedim artık. Daha fazla canı yanmasın kızımın benim. Ama biraz sonra rahatlayacak tabii ki. Evet. Al bakayım. Evet. Şunu ve
Bunu açıyor gibi.